Gündemdeki emeklilikle ilgili haberlere, biliyorsunuz haberin var mı da artık böyle bir konsept yaptık. Son bölüme doğru emeklilikle ilgili kısımları da konuşuyoruz. Peki ne konuşacağız? İlk kısmı şu. Güne şöyle bir haberle başladık. Bayram ikramiyeleri ve emekli maaşlarının ödeneceği tarihler belli oldu diye. Şimdi bu kimleri ilgilendiriyor? Tabii ki maaşları bağlananları ilgilendiriyor. Fakat sona bağlananlar için de toplu bir şekilde ödenecek olanları ilgilendiriyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu haberi paylaştı ve bu haberi paylaştıklarında şöyle detaylar verildi. Ödeme günü SSK'lara ne zaman ödenecek diye bir başlık açıldığında ödeme günü 17, 18, 19, 20 olanların 14.04.2023 tarihinde, ödeme günü 21, 22, 23 olanların 15.04 ayın 15'inde, ödeme günü 24, 25, 26 olanların ayın 16'sında. Bağkurlulardaysa bu rakam ödeme günü 25 ve 26 olanların 17'sinde, ödeme günü 27-28 olanların 18'inde, emekli sandığı içinse ayın 19'unda bundan EYT'liler de yararlanacak diye böyle haberde detay düşünmüş. Ya EYT'liler zaten EYT'liler diye bir durum. Biz de atıyoruz bazen başlık, kızıyorlar hatta, ya EYT'liler emekli zaten artık böyle kalmadı deniliyor ama tabii emekli olduğunuz zaman artık emekli oluyorsunuz. Emeklilikle alakalı bütün haklardan siz de faydalanmaya başlıyorsunuz. Bugün yine son dakika haberi olarak paylaşılan haberler arasında şöyle bir detay daha vardı. O da ilk ödemeler yapılmaya başlandı bugün itibariyle. Hatta Twitter'da ben Time'da gördüm. İşte ana sayfada genelde hayırlı olsun ilk maaşımı aldım, darısı diğerlerine falan diye böyle sevinçli bir şekilde tweet atanlar da vardı. Buruk bir şekilde bekleyenler de vardı. Ve şöyle bir detay var haberde, onu paylaşacağım. Sonra Özgür Özel'in bu ana manşetteki açıklamalarına geçip konuşacağız. EYT kapsamında 1,6 milyon başvurudan 250 binden fazlasının işlemleri tamamlandı deniliyor. Ve bugün itibariyle ilk ödemeler yapılmaya başlandı. Nisan ayında bu ödemelerin biraz daha hızlı, yani maaş bağlama sürecinin daha da hızlanacağı ifade ediliyor. Özellikle bayram öncesinde ulaşılabilecek rekor sayıya ulaşılması hedefleniyor. Çünkü yani bayram olduğu için vatandaşlar biraz da bu konuya eğilmiş vaziyette. Şimdi gelelim bugün Özgür Özel'in açıklamasına. Valla şöyle söyleyeyim. Daha önce Cavit Bey'e sormuştum. Yani bugün işte şimdi şunu sormuştum. Demiştim ki yani yarın gelirseniz bunları yapacak mısınız? Bununla ilgili cevap verecek olan birisi var mıdır? Partinizde yetkili olan birisi var mıdır? Bir program yapacağız bu konuyla alakalı.
CHP'den bir milletvekili olur, iktidara gelirlerse gerçekten bu dediklerini yapacaklar mı? Yapacaklarsa nasıl yapacaklar konusunu konuşacağız. Bu başlıkta çünkü biliyorsunuz çok fazla emekli olup veya emekliliği bekleyen ya da emeklilik adayı olan izleyicimiz var. Yani onların bu soruların karşısında alacağı cevaplardaki tatmin seviyeleri önemli. Sonuçta yani vaat veriliyor. Ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur. Ama Özgür Özel bugün EYT'de 5000, staj mağdurları, Bağkur, kısmi emeklilik, 2000'liler ve intibak açıklamasında bulundu. Aynı zamanda Bakan Bilgin'e de gönderme yaptı. Kısaca şöyle bir izleyelim, sonra üzerine de konuşacağız.
Yorgun iktidarınızda bazı sorunların çözülmesi onuruna ortak olmak isterseniz biz varız. Yoksa 14 Mayıs'tan sonra zaten biz yapacağız. Neyi yapacağız? Örneğin emeklilikte yaşa takılanlardaki yaratılan büyük kargaşayı, büyük üzüntüyü hemen ortadan kaldıracağız. İntibak olmadan, kademe olmadan asla ve asla emeklilikte yaşa takılanlarda adalet olmaz. 2000 öncesi, 2000-2008 sonrası ve 2008'den bugüne sigortalıların intibakla, emeklilerin intibakla ilgili sorunları çözülmeden asla adalet sağlanmış olmaz. 2000'inde yani 20 gün geç sigortalı olup 20 yıl sonra emekli olacaklar için 2000'liler için mutlaka kademelendirme, 2000 sonrası için kademelendirme, 2000'liler için adaletin mutlaka getirilmesi gerekiyor. Ayrıca staj mağdurlarına verdiğimiz söz 14 Mayıs'tan sonra tutulacak. 14 Mayıs'tan önce staj mağdurlarının rahatsızlığını ortadan kaldırmak isterlerse sabahlara kadar çalışmaya, bu meclisi çalıştırmaya biz varız. Yapmazlarsa 14 Mayıs'tan sonra biz buradayız. 5000 primi bakanın ağzından söylenip de yasayı 5000 günlük primi bakanın ağzından söyleyip de komisyonda 5900 yapıp milleti dünya kadar borçlandıran, o parayı bulamadığı için emekli yapmayanlara karşı 5000 gün prim gün sözünü biz tutacağız. Birileri 5000 günde emekli olurken 9000 gün prim yatırmak zorunda olan Bağkurlu'nun bu adaletsizliğini de 14'ünden sonra biz ortadan kaldıracağız. Kısmi emeklilik beklentisi olanların beklentilerini karşılayacağız ve özellikle kamu personelinin duyduğu rahatsızlıkları ortadan kaldıracağız. Şimdi
Bu konuşma sonrasında <laughs> ben bugün Özgür Özel'in meclisteki şeyini aradım, telefon numarasını. Danışmanları oluyor. Bu meclisi aradığınız zaman aklınızda bulunsun. Hani bağlantı kurmak amaçlı dedim ki Özgür Bey'in böyle açıklamaları var. Biz de bunları paylaştık. Kendisini konuk etmek istiyoruz. Çünkü hani çok fazla emekli olan izleyicimiz var. Bu seçim öncesinde de sonuçta vatandaşlar bu vaatlere göre hareket edecekler. Buyurun gelin, konuk ediyoruz. Nasıl yapacaksınız, ne şekilde yapacaksınız, kaynak nasıl olacak? Hani bunların cevapları açısından davet ettik. İleteceklerini ifade ettiler ama tabii bilemiyorum artık nasıl olur, ne biter. Daha önce Cavit Bey'i konuk etmiştik. Cavit Arı'yı, CHP'nin Antalya milletvekilini. Ona da yazmıştım en son gibi süreçte. Bu Canikli'nin bir açıklaması vardı ya, işte gelirlerse maaşları ödeyemezler falan diye. Bu iddialara cevap verecek misiniz şeklinde. Aslında tabii bunlar önemli. Buradan da tekraren kendilerini davet etmiş olalım. Çünkü biz burada konuşuyoruz, anlatıyoruz, ediyoruz. Vaat olarak sunuluyor ama vatandaş da günün sonunda şuna bakar. Ya kardeşim, hali hazırda aldığım bir para var. Sen bunu vaat ediyorsun ama bunu nasıl vereceksin diye soracaklar. Bu verilebilir mi? Verilebilir. Ödenebilir mi? Ödenebilir. Ama sizin bunu vatandaşa anlatmanız lazım. Yani vatandaşa demen gerekiyor ki bak burada böyle bir para var. Biz de bu parayı alacağız buradan, bu şekilde sana vereceğiz. Yoksa buna güvenip mesela gitti diyelim ki vatandaş oyunu kullandı, iktidar değişikliği oldu. Zamanı geldiği zaman mesela Özgür Bey'in bu bahsettiği konular çözülmedi. O zaman ne olacak? Burada da bunun açıklanması gerekiyor. Yani şundan emin olabilirsiniz. Evet, bazı kişilere etik gelmeyebilir ama vatandaşların ciddi bir kısmı arkadaş benim problemim var, benim sorunum var. Bunu çözecek olan mevcut iktidar mı? Çözmüyor mu? Muhalefet mi? O mu çözecek? Ben buna göre oy kullanırım diyor. Umudu kim, o elindeki problemi, sorun neyse buna göre oy vereceğini söylüyor. Valla bunu beğenirsiniz, bunu etik bulursunuz, bulmazsınız ama vatandaşın tercihidir yani. Vatandaş kendi günün sonunda kendi hayatına bakar, kendi yaşantısına bakar. O yüzden bunun karşılığı olması açısından da o vatandaşın ikna edilmesi gerekiyor. Samimi şekilde cevaplar verilmesi gerekiyor. Eğer ki kendileriyle bağlantı kurabilirsek davet ettik. Bunlar üzerine konuşacağız. Ama Özgür Özel diyor ki EYT'de 5000'i, staj mağdurlarını, Bağkur'u, kısmi emekliliği, 2000'liler, intibakları biz çözeceğiz. Hatta yani meclis açıkken biz sabaha kadar çalışmaya varız. Gelin hepsini halledelim, hepsini çözelim diyor. Bakan Bilgin'e de komisyondaki konuşmaları üzerinden göndermede bulunuyor. Şimdi devam edeceğiz. Bu bir açıklaması daha